Merhaba arkadaşlar.
Bugün konumuz iki bin on yedi model Audi A üç limuzin olarak geçiyor ama bir önceki modeli neydi?
Dinamik.
Dinamik. Arkadaşlar ilk önce araba, arabamızın bir kaputunu kaldırıp bakalım içinde neler var. Oo, süspansiyon A üçte. <laughs> Ee, bir altı,
Evet, normalde aracın en boş paketi ama kaputunda bile süspansiyon var, güzel bir özellik.
evet. O olsun artık biraz Audi'de. bir altı, e, yüz on beygir, iki yüz üç, iki yüz elli torku var.
iki yüz elli tork. iki yüz elli torku var.
Ee, S-Tronic diye geçiyor değil mi?
yedi ileri S-Tronic şanzıman.
S-Tronic. Gel, gel buraya, ne buldum bak. Mazot filtresinin üzerine bakarsan ne yazıyor orada?
Şöyle bir zoom yapalım. Bu arada araç yirmi yedi bin kilometrede. Şu anda herhangi bir e,
Orijinal çıkış.
orijinal çıkış servis bakımlı bir araç.
Bir kere değişmiştir, evet.
Yani değişmiştir ama büyük ihtimalle artık aynısı gibi. Şunu şey yapalım ya. Şuraya kazıyalım mı? Volkswagen çıkar mı?
<laughs> Belki çıkar Volkswagen. Hadi bakalım, bir bu şurada sigorta kutusu var, akü var, hava filtreleri, motor ve hava filtresi. Hadi hadi bagaja geçelim.
Hiçbir şey anlamıyoruz. Kapatalım. <laughs>
Ya anlıyoruz da yandan bakalım. altı inç çelik jantları var. Ee, yıldız şeklinde beş kollu.
iki yüz beşe elli beşe on altı.
Şimdi bagajımıza gelelim. dört yüz yirmi beş litre. C segment araç için biraz küçük sayılabilir. Şuradaki şu detay çok hoşuma gitti. Flaşör var burada. Bakalım biraz e, yükleme haznesi biraz yüksek. Valiz vesaire yüklerken zor olabilir. Tam boy bir tane altında lastiğimiz yok, tam boy değil.
İnce yanaktır.
Bir tane ince ince yanak lastiğimiz var altında. Arka arka oturma alanımıza geçelim hemen. Biraz hava yağmurlu bugün, hızlı anlatacağız. Oo. Şu anda dizim değiyor. Hatta Audi buraya dizleri için biraz daha içeri girinti yapmış. Biraz küçük burası. O Ayrıntı.
Araba spor görünümlü. Onun için biraz tavanlardan da basık özellikle.
Evet, yani arkada oturan için biraz e, kabir azabı veriyormuş gibi hissi veriyor. Arkaya biraz basık.
Ama koltuklar da sen...
Yani şuradaki şu ayrıntı olmasa koltuktaki sığmam şu anda, açık ve net söyleyeyim.
Ama şimdi koltuklar da sen mesela şoför koltuğuna bakıyoruz çok geride ama. Şimdi normal.
Ama bana göre şu anda.
E, tabii canım sana göre. Yani senin arkanda kimse oturmasın bence.
Bana göre. Koltuklar sarıyor insanı. Yani benim ebadım biraz irici olduğum için yani <laughs> irici olduğum için güzel.
İki kişilik arkası. <laughs> Şimdi kafa da yok.
Ortada herhangi bir şey var mı? Yok.
Ya şey o aracın paketinden kaynaklanıyor bence.
Kafa dayamakları var. Tabii pakette boş.
Tavan nasıl?
Kafa, kafaları var. Tavan tavan kafa atıyorum şu anda.
<laughs>
Yani bu ben bu arabada uzun süre yol yapacağım, arka tarafta uzun süre yol yapacağımı hiç düşünmüyorum.
Arkada da
Ama ben bunu bunalımdan çıldırırım.
şey var. Bak zaten burada şey var. Ayrımı görüyorsun değil mi? Orta genişlik.
Tabii. Orta iki tane led lambamız var ya da beyaz mı? Led.
L E D.
Led lambamız var. Gece bakmak lazım, net olduğu için pek net görünmüyor. Burada tutamaklarımız var. Ee, hafif yumuşak plastik sayılır. Ee, burası bez. Tutma yeri yumuşak plastik. Burada cam açma kapımız var. Şurada bir hoparlörümüz var. Bir de altta var hoparlörümüz. Ee,
Çok ufak.
çok ufak. Hatta sıfır yirmi beşlik bunlar galiba. sıfır otuz üçlük iki tane şişe alıyor anca.
Zor alıyor. Almıyor. Tamam zorlamayalım.
Evet, almıyor hatta. Ee, havalandırma menfezi var bu tarafta.
Menfezi var.
Çift taraflı. Ee, arabanın en boş paket olmasına rağmen dijital klima var tabii. Bununla birlikte geliyor bu. Güzel bir duygu. Hadi bakalım ön tarafa bakalım şimdi de. Ön kapı içinde e, bütün pencere kontrol etme tuşları var. Sağ sol ayrı iki tane çocuk kilidi var. Ayrı verebiliyorsunuz bunu. E, aynaların ayarlaması için dikiz aynalarının tuş var. E, kapı açma kolu. Arka taraftan biraz daha büyük kapı içi haznesi var. Ve sert plastik bunun içinde her tarafı da. E, yine arka taraftaki aynı detaylar burada da var. Yumuşak. E, bu tarafta otomatik aydınlatma sensörümüz var. İster aydınlatma ister model, model
Yani en başında bile far sensörü var.
var. Ee,
Şimdi Audi'nin en güzel yerlerine geçelim.
hadi ön konsola geçelim. Ön konsola geldik. Çok hoşuma gidiyor bu Audi'nin bu konudaki şeyi. Çok seviyorum şu direksiyonun üç kollu bir direksiyon. Ortada ikiye ayrılıyor. Ee, yan ta deri direksiyon bu arada. Ee, S-Tronic olduğu için kulakçıklar var arkada, tabii görülmüyor.
Pedal shift'ler var.
Pedal shift'ler var. Ee, sağ tarafta her zamanki gibi standart e, silecekler.
Silecek.
Sol tarafta aydınlatma vesaire işlemlerimiz var. Ee, ön konsola geçelim yavaştan. Kadranı e, araba çalıştığında göstereceğim. üç tane güzel böyle bir dört tane klima haznemiz var. Hepsi dönerli. Kapatmaları çok şık bu arada. Üstü nikelaj kaplı. Ee, alt tarafında start and stop kapama, e, park sensörü, dörtlü flaşör, E S P kapama ve multimedya yukarı aşağı indirme ekranı. Onu şu anda açıldı.
Şu anda açılıyor. Ve şu görüntü çok güzel.
Çok şekil duruyor bu arada.
Buna şurada bozuk para gözü gibi bir yer var. Yumuşak içi. Paralarınız geldi mi sallanmaz. Burada iki tane bardaklık var. Ve bardakları tutar çok güzel. Yanlarında kıskaçları var. Direksiyon topuzu ve direksiyon körüğü deri. Arka tarafa doğru geliyoruz. Ee, Start and stop tuşumuz var. Burası bu arada e, tıraşlamışlar burayı. Çok güzel duruyor. Taşlamışlar burayı. Çok güzel duruyor. Start and stop tuşumuz var. Krom kaplı. Medya, medya oynatıcımız var. Buraya Ata biraz sonra anlatacak size daha detaylı. O daha detaylı biliyor buraları. Daha önce kullandığı için bu aracı.
Menü ile multimedya ortak özelliklerini geliyoruz. Tarih, direksiyon, tuş alma. Burada zaten gösteriyor. Ee, şurada tuş atamada e, ekran koruyucu açık kapalı. Bunu ben de ekledim. Burada multimedyanın kontrolü tamamıyla buradan yapılıyor. Herhangi bir e, dokunmatik özelliği yok bu arada. Yani direkt tamamını buradan yapıyorsunuz. Yok.
<laughs> Yokmuş lan.
Emre, Emre de test etti. Yok. E, multimedyanın bütün ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. E, burada yan, yani direksiyonla birlikte burada da yine ses verme ve e, radyoyu değiştirme. Şu, şu çok güzel bir özelliği var. Çevirdiğiniz zaman, yani şöyle yana attığınız zaman burada radyoyu değiştiriyor veya multimedyada ileri geri kanal açıyor.
Bir ileri bir geri kanala geçiyor.
Onun dışında müziği de değiştirebiliyor. Telefonunuz bağlıysa ve telefondan müzik dinliyorsanız müzik değiştirme işlemi yapabiliyorsunuz. Çok güzel bir özellik bu. Ee, burada telefon direkt bastığınız zaman telefon bağlama e, ayarları çıkıyor. Bir daha üst tuşa bastığım zaman direkt araç e, ayarları çıkıyor. Burada medyaya geçiyor. Herhangi bir şey bağlı olmadığı için şu anda çıkmıyor. Buradan da direkt bastığı zaman radyoyu açıyor.
Radyo.
Onun dışında menüye de basarak buradaki joystick diyelim. Joystick'te de bütün her şeyin ara ayarlarını yapabiliyorsunuz. Sesler, tizler, radyo veya multimedya, telefon.
Yani direksiyonu kullanmadan
Direksiyon kullanmadan tamamını kullanabiliyorsunuz.
tamamını
Direksiyonda zaten çok fazla bir e, orada multimedya müdahale edemiyorsunuz. Sadece iç ekrana müdahale edebiliyorsunuz. Bu arada yol bilgisayarı e, çok güzel. Yani her şeyi görebiliyorsunuz. Şöyle.
uyku şeyine kadar var yani.
Evet, senden bahsettik. Öyle çok bence anlatabilecek kötü bir şey yok ama e, tek kötü bir şey var. Bu aracın boş paketinde hız sabitleyici yok.
<laughs> Benim çok taktığım bir nokta aslında.
Şu, evet, şuraya pedal shiftleri koyuyorsun. Arkadaş bir hız sabitleyici. Ne ya? Audi'sin sen ya. Bak bunun Renault'larda standart.
Renault'larda standart, Clio'sunda olsun hepsinde standart geliyor neredeyse artık.
Bak bunun iki bin on beş modelinde mesela bir şey daha var. Mesela burada bu gözde e, U S B bağlantısı var. Bir tane var. Bir de A U X var. Ama iki bin on beş modelinde U S B bile yok. Yani boşuna dijital klima koyup, işte pedal shift koyup, en iyi yol bilgisayarını koyup da bir hız sabitleyiciyle bir U S B çok mu zor gelmiş bilmiyorum. Çok kötü.
Hız sabitleyici olmaması çok kötü cidden.
Can alıcı nokta. Güzel bir haznemiz var burada. Yani bayağı büyük sayılır. İçinde S D yuvası, C D çalar falan var.
Altılı sizi içenci var.
Evet ve yumuşak süet dokusu var sanki burada. Tüylü tüylü geliyor insanın eline. E, yani benim anlatacağım bu kadar. Sigaralık haznemiz var standart.
Bu arada dijital klima var bu arada.
Ha, dijital klimayı ilk başta söylemiştim.
En boşta da var.
En başında bile dijital klima var. E, kol dayama var. İleri geri oynayabiliyor ama yükseklik alçaklık ayarı var mı? Var. Yükseklik alçaklık ayarı da var.
İçine göstermeyelim.
İçi, içi boş. İçinde de küçük bir gözümüz var. Burada. Hadi gel ön tarafa geçelim de bir arabayı çalıştıralım ya.
Hadi bakalım.
Hadi arkadaşlar artık bir yola çıkalım değil mi?
Böyle azıcık.
Hatta sıcak.
Evet.
Dışarısı yağmurlu ama bir sıcak.
Kırıp döktük gidelim artık.
Yıkama suyu eksikmiş.
Aslında doldurduk gibi ama. Şöyle bir açalım.
Ekranımız açılıyor. D'ye alıp gidelim. Hop, kendisi otomatikman gaza basınca el freni indirdi. Güzel bir nokta.
Elektronik el freni var çünkü.
Evet.
Böyle çok geniş bir araba hissi vermiyor ama çünkü şey e, özellikle cam mesafesi biraz kısa olduğu için
Değil. Hı hı. Fazla geniş bir araba değil. Bagajdan da zaten anlaşılıyor. Gayet yumuşak süspansiyonları var bu arada. Ama anladığım kadarıyla hızlanınca bu süspansiyonlar biraz sertleşiyor.
sertleşiyor.
Evet.
Ama ağır da araba yani öyle hani şey dış görünüşünden belli olduğu gibi bin üç yüz kiloya yakın, bin iki yüz doksan kilo civarında bir ağırlığı var.
Tabii ağır. Kaç kilo? Bin o, o civarda.
Hani öyle şey bir araba değil, hafif bir araba değil yani. Sessiz, sedasız.
Ses, dizel olmasına rağmen gayet sessiz bence. Öyle daha yedi vites. Daha şu anda kırka geldik. Üçüncü vitesi attı bile.
Şey mesafeleri çok kısa. Özellikle vites aralığı çok kısa.
Vites aralıkları çok kısa.
Şimdi aracımızın şehir içi yakıt tüketimi fabrika verileri dört nokta iki, şehir dışı üç nokta dokuz, karmada da karmada da üç yedi ama ben ortalamayı anlıyorum.
Bizde şu anda gözüken söyle. Bizde gözüken beş nokta üç gözüküyor şu anda. Sürekli klima da açık bu arada, bilginiz olsun.
Evet.
Bence iyi.
Bu arada araç sahibine teşekkür ederim.
bir altı motora göre iyi.
<laughs> Normalde bizim hani e, beş nokta üç ama ciddi anlamda seri kullanılan bir araç.
Tabii.
O şu anda kullanıcılar.
O konuda doğru. Bayağı seri kullanılıyor. Biz şu anda ağır gidiyoruz zaten. Ama gayet sessiz. Arkadan sanki şöyle bir hırıltı sesi geliyor çok hafiften. Bir de çok az lastik sesi alıyorum. Herhangi bir trim sesi vesaire hiçbir yerde titreme oynama yok. Normal bu yaşa göre. Olmaması lazım yani bir Audi için. Ayna kararıyor mu?
Evet. Yan e, aynalarla beraber dikiz aynası da kararan dikiz aynası var.
Hmm.
Aracın
Ayna değilmiş ya, aynalara baktığımda sinyal yanınca yanında küçük böyle bir yer var. Oradan nere, kendisini belli ediyor yani, senin de belli ediyor. Sinyalin açık diye. Sağa sola tabii insanlar bakmadı, bakmıyorlar genelde sinyallere ama aynalara bakmıyorlar ama baktığın zaman sinyalin açık kaldıysa direkt belli ediyor.
unutma ihtimali.
Güzel bir şey o.
Yumuşak yumuşak gidiyoruz.
Evet.
Sen bu arabayı ne kadar kullanmıştın?
dört ay yedi bin kilometre.
İyi yapmışsın dört ayda.
İyi yaptım. Ve o sıralar sürekli Denizli'ye gidip geliyordum ben. Bendeki araç iki bin on beş modeldi. Ee, ben makyajsız ilk çıkan sedandı.
Makyajsızdı.
Ee, yaklaşık otuz binde aldım. otuz yedi binde aracı satmak zorunda kaldım. Bozuklardan dolayı bir kere bakım yaptırdım.
Yaptırdın mı?
Ee, yaptırdığım bakımda otuz bin kilometre aldığımda yaptırılmamıştı. Ben otuz iki bin kilometrede yaptırdım. Ee, iki bin on sekizden bahsediyorum. bin üç yüz lira o zaman bakım,
Neyi değişti? Sadece filtre mi?
yağ bakımı, filtre bakımı, e, ondan sonra ya o zaman tabii arabada otuz iki bin kilometredeki aracın herhangi bir ekstra bir şey yoktu.
Tabii.
Balatalar şu bu yoktu ama normal bir bakımdı, genel bakımdı. bin üç yüz lira o zaman ödemiştim.
İyi para. Serviste.
İyi para. Şu anda kim bilir ne kadar.
Serviste değil mi?
Tabii tabii. Ya iyi niyet garantisi devam ediyor tabii.
Şu anda rahat iki iki buçuk bin lira falandır herhalde serviste yaptırmaya kalkarsan.
Ya iki bin lirayı gözden çıkaracaksın bence direkt.
Tabii. Biraz bakım maliyetleri yüksek. Tabii Audi'ye biniyorsan, yani premium, o premium adımı atıyorsan bakımlar da premium oluyor biraz.
A üç bile olsa
Böyle yol biraz e, kavisli, hafiften böyle zıplaya zıplaya akıyor sanki. Çok hafiften bir dalgalanma hissediyorsun.
ama şey ya hani A üç bile olsa Audi ya bence.
Tabii canım, yani çok konforlu.
Bu arada ben Audi'yi çok severim. Audi yani Mercedes, B M W, Audi. Audi benim için Audi yani.
Ben pek Alman değilim de ben Mazda'cı. Mazda'yı çok seviyorum ya. Bir Mazda üç bir gün inşallah diyorum, başka bir şey demiyorum.
İnşallah. Ya ben aslında normalde A dördü çok severim ama işte şey mesela ben dizelciyimdir. iki bin motoru altı motor olmadığı için A üçü seçmiştim o zaman. Normalde gidip bir dört T S I de alabilirdim ama ona yürek dayanmaz.
<laughs> Yürek mi dayanmaz, cep mi dayanmaz, ona bakacağız.
Ben kendim de bu aracın, e, iki bin on beş modelini kullandığım zaman hiç beş litrenin altını görmemiştim aslında, biliyor musun?
Ya iyi yakıyor aslında. beş litre, beş litre de iyi bence.
Tabii.
bir altı motora.
Tabii iyi yani.
Bu kiloya bence, bu ağırlığa iyi bence.
Ya araç küçük hacimli olabilir ama ağırlığı büyük. <laughs> bin iki yüz doksan az değil ya.
Ağırlığı ya işte o da sana güven veriyor zaten. Daha önce de konuştuk ya.
Tabii canım.
Ya a, boş bir ağırlık değil. Adam dengeli vermiş ağırlığı her tarafa. Den- her şeyi çok rahat hissediyorsun. Şu anda hiç kasmadan gidiyorsun. doksanla gidiyorsun. Arabada çok az bir ses var. Hafiften bu arada yağmur başladı.
Ama bu arabanın şöyle de bir şey var. Yani hani arabada beş kişi dolu olsun, bagajında dolu olsun. Hiçbir zaman böyle rampada orada burada bayılma gibi bir şey yok arabanın. Direkt.
Ya dizel, dizel olduğu için de turbodan da ötürü de.
Turbodan ama yok ya şey güçlü motor yani.
Ama bir altı motor zaten güçlü bir motor.
Beygiri biraz daha artırılabilirmiş aslında ama bence.
Beygir tork, üç yüz tork hak ediyor bu arabada.
Tabii.
Her ne kadar küçük araba da olsa.
Beygir olmasa da bari torku yüksek olsa
Ya düşündüğün zaman işte yani önceki videolarda da söyledik. Ford, işte Opel mesela Opel bir altı yüz otuz altı beygir.
rahat.
Ve üç yüz yirmi tork. Bas git yani.
Bu senin arabayla aynı motor mu?
Euro altı ikisi de ama kardeş motorlar.
bir altı. Aynı ya. bir altı o seninki de yüz on beygirdi.
Aynı. O da yüz on beygir. Kardeş motor. Yani direkt Audi kendi üretiyor sanırım bunu.
Yo.
Bu da Volkswagen motoru.
Tabii canım, Volkswagen'dir. Kendi mi üretiyor? Araştıralım bu konuyu. Bir dahaki videoda bakalım.
Bakalım bakalım.
Ama bence direkt Skoda ile kullanılan ya da diğer Golf'den Golf'ün şeyini kullanıyorlar bunlar.
Skoda Jetta biraz
İlk çıktığından beri Golf'ün karosesini kullanıyorlar. Altyapısı Golf'ün. Ve motoru da Golf'ündür bence.
işte yani Octavia, Jetta, Passat, Superb bir altıların hepsi aynı.
Tabii Seat'larda.
Seat. Zaten amblem değişiyor. Hepsi artık
Daha demin gösterdik. Mazot filtresinde <laughs> Volkswagen yazıyor orada bir büyük.
mazot filtresi bile Volkswagen. Ama Volkswagen grup olduğu için yani Volkswagen üst grubun şeyini de koymuş olabilirler ya.
Yok. Ya tahminen standart üretiyorlar.
Ya bu arabada benim mesela alırken de en çok rahatsız olduğum şey basık.
Tamam mı? Tabii.
Yani benim yani şey yani videoda görünmüyordur belki de tavanda normalde burada iki, yani şoför ve yan koltuk için iki ayrım var aslında.
Bir cam, bir full cam tavan lazım.
Tavan genişletilmiş biraz daha. Yine de bir basıklık var bu arabada yani. Ben çok seviyorum ama basıklık bu arabanın kötü özelliklerinden biri biraz.
İşte. Yani spor olsun biraz daha.
Spor önce bunlara katlanacaksın tabii canım. E biz alıştık tabii geniş geniş arabalara.
Tabii. Biz aile arabaları kullanmaya çalıştığımız için genelde.
Biraz. Bir yok da bakayım nasıl hissediyorsun.
Bir yoklama çekelim, daha sıfır yüze geçmedik. Biraz sonra deneyeceğiz ama. Hemen yüzü bulduk şu anda. Spor modda değil yani. Araba güven veriyor. Hafiften yağmur var ama fazla da basmayalım. Ne olur ne olmaz, daha yerler ıslanmamış. Araba güven ver, veriyor mu?
Çok güven veriyor canım. O konuda sıkıntı yok.
Yani ben daha istiyorum diyor, gideceğim diyor. Son sürati iki yüz üçmüş bu arada da.
Gidiyor da zaten. iki yüz onu geçiyor. Ben bir denemişliğim var da İzmir Aydın.
<laughs>
Yani o konuda sıkıntı yok.
Araba ben gideceğim diyor. Daha spor modda da değiliz. Normal modda kullanıyoruz şu anda. Alalım. Hop, vites küçülttü.
Direkt küçültüyor. Şey gibi.
<laughs>
S'i direkt hissediyorsun aslında. Sadece şanzımandan var. Nasıl?
Basalım bir daha hafiften.
Bu araçta ambiyans aydınlatması da var bu arada.
Hı hı. Işıklar biraz aydınlık ama görünmüyor.
Güzel bir ambiyans.
Parlaklığı değiştiriyoruz.
Benim hem arabam büyük olsun hem de spor araba istiyorum diyorsan Audi A üç alacaksın. Benim arabam büyük olsun, daha büyük olsun, daha rahat, daha ferah olsun diyorsan bu grupta Octavia alacaksın.
Tabii canım, biraz daha paran varsa A dörde geçersin. Passat'a geçersin.
Ya kalite, daha çok kalite duygusu hissediyorsan tabii geç. Paran varsa her şeyi yaparsın o konuda.
Tabii canım. Ya Audi'de şöyle bir şey var artık. A üçe baktığın zaman A dört mesela, yani makyajlı kasaların öncesinde A üç, A dört, A altı.
Açık bir sıfır yüz deneyelim. Dörtlerimizi yakalım yavaştan. Araba start and stop'tan çıksın. Start and stop'u kapatalım hatta.
Evet.
Spor modda mı deneyelim, normal modda mı deneyelim?
Normal modda dene, bir de spor modda deneriz.
Tamam. Durduralım.
Şimdi normal modda deniyoruz.
Hazır mısın?
bir, iki, üç,
iki, üç. Her şey otomatik olunca rahat oluyor öyle. Basıyorsun. yüz.
yüz,
Kaç?
on bir kırk sekiz. Hadi on nokta yedi.
Fabrika verisi on nokta küsürdü.
Yani yanılma payımız olsa bile çok iyi ya.
Çok iyi gidiyor canım. Yani hafiften bir yalpalı E S P devreye girdi ama normal bir anda yüklenince önden çekişli araba.
Ya bizim çekimimiz tabii normal. Hani fabrika verileriyle bir saniye iki saniye oynaması normal ama neredeyse bir saniye bile oynamadı.
Tabii. Ya, araba yeni model. Motor ne kadar yıpranmış olabilir ki?
Yani motoru da yapılamış. Bir de full bakımlı bir araç.
Tabii. Bir de spor modda deneyelim. Ya güvenlik algısını çok veriyor araba.
Bir Audi.
Tabii.
Yani ben şu andaki fiyatların ne kadar yüksek olduğunu tahmin edemiyorum.
Şu anda çok yüksek. Bakmadım ama yani iki yüz, iki yüz bin lira falan.
Zaten sıfır yok şu anda. Bir de yeni kasalar da çıktı bu arada.
Tabii yeni kasaları çıktı bu arada. iki bin yirmi birde girecek herhalde.
iki bin yirmi birde Türkiye'ye çıkışını tekrar başlayalım.
Türkiye'ye öyle girecek diye biliyorum. Hazır mısın?
bir, iki, üç.
iki, üç. Spor modda deniyoruz şimdi. Oo, şimdi daha fazla sürükledi.
Çekiyor.
yüz.
on bir sıfır üç.
Aynı mı oldu ya?
Hayır. Diğeri on bir kırk yedi idi. Bu on bir sıfır üç.
He.
Neredeyse fabrikayı yakalayacağız ya. Biraz bir, bir tık daha zorlarsak.
Yakalayacağız. <laughs> Şey, belki orada ben müdahale etsem elle.
Ee, pedal shift'lerle mi?
Evet. Çünkü patina şey E S P diye devreye giriyor ya. Orada bir küçük dokunuş yapsam belki rahatlar araba da. Yapmak istemedim. Makineye karışmak istemedim.
Gerek yok.
O ne diyorsa odur. Kullanacak mısın?
Bir tur atayım ya.
Hadi gel bir tur at ya. Evet. Şimdi ata geçti direksiyona.
Emre ile video çekmenin en güzel yanı arabanın hiçbir şeyini değiştirmiyorum. <laughs> Normalde mesela ben hani kız kardeşi falan arabayı alıyor. Arabaya binmeden önce bir koltuğu çek, aynayı çek, onu çek, bunu çek.
Tabii. Ben bir şey söyleyeyim mi? Uyuz olurum. Kendi arabamla biri bir şey değiştirince.
Yani oluyorsun, ben de oluyorum ama.
Yani emaneten veriyorsun mesela, bir küçük bir şey bile olsa bir yere gidip geliyor küçük bir şey. Genelde vermem arabamı kimseye kolay kolay da. Öyle bir şeyim vardır, cinsliğim vardır benim açıkçası. <laughs> Severim çünkü arabalarımı. Böyle koltuğu değiştirir, aynayı değiştirir, yükseklik, direksiyonu bile değiştiriyorlar yani. <laughs> Niye uydurmaya çalışıyorsun kendine tabii.
Her şey değil mi? E to epi topuna kadar gideceğiz zaten.
Yani elli kilometre gireceksin direksiyonla ne oynuyorsun? Evet, dönelim Audi'ye. D'ye aldı hemen spor moddan.
Evet tabii. Ben
Önde polis abilerimiz selamlar.
selamlar, saygılar. Ya o güzel ya. Hani bu arada hiç
Yan taraf oturma duygusu da rahat ha. Geniş duruyor. Arka geniş olmamasına rağmen ön bayağı geniş.
evet, hiç şey...
Rahat.
Ya bu arada bu arabanın mesela en full paketlerinde koltuklar falan yani S-Line'ı düşün bir de.
Tabii. Ya ben cam tavan istiyorum bu arabaya.
Hak, hak ediyor değil mi?
Başka başka türlü ya benim için benim içim sıkıyor.
Bu arabanın en güzel yanı direksiyon hissi bence çok iyi.
İşte en başta dedim ya, direksiyon çok güzel. Çok hoşuma gidiyor direksiyonu.
Direksiyon hissi çok iyi ya.
Şimdiki direksiyonu değiştirmişler galiba ama
Değiştiriyorlar. Ya gitgide mesela benim kullandığımda hani o da boş paketiydi. Burada mesela yuvarlak bir şey var. Benimki biraz daha böyle dörtgen gibiydi.
dörtgen gibi.
Gitgide değişiyor. Daha da
Ya bu, bu direksiyon çok hoşuma gidiyor benim.
evet.
Ya bundan iki tane bu şey bir iki bin on altıda kullandım galiba, bir de iki bin on yedi modelini kullanıyorum şimdi. Neredeyse aynı ama yani şu direksiyon çok hoşuma gidiyor benim. Aa, nasıl nasıl savurmuyor. Basa basa gidiyorsun virajları.
Manuel bir, bir de manuelde gidelim.
sıfır yüz manuel de yap bakalım.
Deneyelim.
Hadi. Bir sıfır yüz deneyelim.
Aracın yedi bölge hava yastığı var. Airbag'i var.
Ee, iki tanesi ön, iki tane ön alt ayaklar için. İki tane direklerde, bir tane yolcuda ve bizim burada var.
Direklerde.
Ön tarafta iki tane de arkada var.
İki tane de arkada.
Yedi tane toplamda, yedi bölgede.
Manuel kullanmak da güzel oluyormuş, biliyor musun?
Manuel bağırtıra bağırtıra gidersin manuel kullanırken.
Evet. Zaten bunlarda artık şey yok. Bildiğim kadarıyla. E, manuel vites yok zaten artık.
Yok.
Audi artık üretmiyor.
O, o detayı bilmiyorum ama yok manuel. Yani bu seride yok.
E pedal varken zaten manuel artık yok.
Bu arada anahtarları göstermeyi unuttuk bu arada.
Sonunda kalın.
Şöyle bir anahtarı var. Standart Audi anahtarı ama hiç kullanılmıyor. Sadece yanınıza gezdirmeniz yeterli. Kapı açma kapamak için. Start and stop olduğu için e, şunu kullanmıyoruz. Sustasını hiç zaman kullanmıyoruz. Oo, ata manuelde biraz coştu.
Manuel de güzel gidiyor ya. <laughs> Bir şeye gerek yok.
Hadi bir sıfır yüz deneyelim manuel bu sefer.
Bir de egzoz olsa.
Hissettiriyor kendini.
sıfır yüz deneyeceğiz Atay'la. Bu sefer e, manuel deneyecek. Kulakçıklarla. Hazır olduğunda söyle.
Şu arkadaş biraz uzaklaşsın da.
Bir Clio.
bir, iki, üç. yüz.
on bir nokta kırk üç. Bu daha iyi. Yavaş yavaş videonun son testlerine gelelim. Bir radyo mu açsak ya?
Bakalım.
Evet, biraz ses dinleyelim.
Ses sistemi iyi bu aracın. Ben kendim çok denemişliğim var.
Güzel. Güzel. Güzel ses sistemi var.
Güzel bir
Biraz bayağı bir bas veriyor yani. <laughs> Tok ses geliyor yani.
Veriyor, veriyor. Tok ses geliyor yani.
Boğmuyor da sonuna kadar, son ses kademesine kadar geldiğimizde çok aşırı bas yoksa boğmuyor.
Cızırtı da yapmıyor en azından.
Evet, cızırtı da yapmıyor. Güzel bir ses sistemi var. Boş paket için çoktan.
Çok pahalı.
Çok, Türkiye çok pahalı.
Türkiye çok pahalı.
Türkiye yaşamına göre çok pahalı. iki bin on yedide fiyatı yanlış hatırlamıyorsam ya da iki bin on sekizde yüz kırk bin lira falan.
yüz kırk bin lira. Sonra bir yüz seksen üç bin liraya çıktı. Ben bakıma gittiğim zaman bir bak şey yapmıştım. iki bin on sekizin hangi ayı tam hatırlamıyorum da.
Bir yılda kırk bin lira atmış.
Evet, şu anda bilmiyoruz.
Şimdi dolar yaklaşık yedi küsür. Euro da o civarda.
Araba pahalı değil.
Tabii canım, yani şuradan tabii Euro zaten Türkiye gelenler Euro'yu ilgilendiriyor ya.
Euro çok
Şuradan bir Bulgaristan çıktık mı ucuz.
ucuz.
Ya da başka sınırı geçmek önemli şu anda. <laughs> Sınıra geçsek çok ucuz.
Yani Almanya'da normal sıradan her vatandaşın alabileceği bir araba. Ama işte bize geldiğimiz zaman neredeyse artık Türkiye'de A üç lüks bir araç haline geliyor.
Tabii. Ayrılık vakti geldi artık bu arabadan.
Evet.
Bizim için güzel bir arabaydı.
Bence çok severek binilebilecek bir araba. Tabii parasına göre bir araba. Paranız varsa alın.
Alın. Güzel araba ama bizi aşar bunlara ya.
Bizi, beni de aşıyor, seni de aşıyor.
Biz Renault'a devam.
Denemeye devam ya. Biz paramız olursa ama A üç alırız.
Ben Mazda alırım.
A üç alırız.
Mazda üç alırım ben.
A üç alırım. Güzel araba.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Beğenin. Bir de takipçi sayımız biraz az ya. Takip lazım.
Evet, biraz da takip ederseniz beğenip takip etmeyi unutmayın.
Abone olun yani arkadaşlar. Abone olun.
Abi.